Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer sizlere değişik bir video yapacağım. Nane topluyoruz arkadaşlar. Ha? Nane var. Gördüğünüz gibi nane topluyoruz arkadaşlar. <laughs> Bir nane bir naneyi bulmuş ne demiş? Nane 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 nane. <laughs> Buralarda dost bildim. Çakma aldın mı? Ne? Evet arkadaşlar, şu an işte topluyoruz bir şeyler. Ee, doğada gördüğünüz gibi e, nane topluyoruz arkadaşlar. Nane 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 diyerek nanemizi topluyoruz. Etrafta oldukça fazla nane var. Bütün naneleri topladıktan sonra diyeceğimiz tek şey nane nanedir arkadaşlar. Onlara çok dikkat etmek gerekiyor gerçekten. Çünkü bir nane gerçekten her şeyi değiştirebiliyor.